Selamlar herkese, ben Seckin. Merhabalar, nasılsınız? İnşallah keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bugün biraz değişik bir ortam, değişik bir açı, değişik bir yerde dışarıda. Hava çok güzeldi, hava sıcaklığı güzeldi, hava koşulları çok iyiydi. O yüzden dolayı dışarıda bir video çekmek istedim. Ee, bunun sebeplerinden birisi de gördüğünüz gibi D J I'ın Ronin S C'sini incelemek için, onu sizlere tanıtabilmek için ve kutu açılışını yapıp sizlere bundan bahsedebilmek için dışarı çıktım ve bu videomu dışarıda çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün D J I Ronin S C'yi inceleyeceğiz. Video seyrimiz şu şekilde ilerleyecek. Öncelikle cihazı açacağız. Kutunun içerisinden neler çıkıyor sizlere onları göstereceğim. Daha sonra biraz özelliklerinden bahsederiz. Neler yaptığını, bizlere nasıl bir performans sağladığını bahsederiz ve daha sonra gördüğünüz arkadaki, e, arabanın kısa bir Ronin'le videosunu yapacağım sizlere. İnşallah güzel olur. Seyir keyfi yüksek olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. İsterseniz gelin kutu açışına geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Öncelikle Ronin böyle bir torbayla geliyor ve şık şık bir çantası var.
Şuradan.
Çantası bu şekilde. Buralarda birer açma yeri var. James Bond çantalarında olduğu gibi. Ve ürün bu arkadaşlar. İçerisinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Ben kısaca size hepsinden teker teker bahsedeyim. İçerisinde bağlamamız gereken vidalar vesaireler var. Burada gimbal'ı şarj edebileceğimiz şarj kablosu. Şurada gördüğünüz kablolar da bu kablo ve bu kablo. Bir saniye. Bu kablolar fotoğraf makinelerine bağlamak için. Şurada bir üç ayak, üç ayaklı bu şekilde bir tripodu çıkıyor. Bu fotoğraf makinemizin aynasız ya da D S L R makinemizin altına bağlayacağımız aparatı. Bu aparat.
Bu üzerine telefonumuzu takıp Active Track özelliğini kullanabileceğimiz telefon bağlantı aparatı ve istersek yanına takıp cihazı kontrol edebileceğimiz aparat. Bu kameramızın altına takacağımız statif yapacağı, sabitleyeceği aparatı. Evet arkadaşlar, bu da bu da gimbal'ımız. Bu şekilde. Gimbal'ı bu şekilde tutma yerine takıp buradan kilidini kapatıyoruz. Daha sonrasında üç ayağıyla sabitleyip gimbal bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz gelin en zor kısmı da bunun e, balans ayarı. O balans ayarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik işin en cafcaflı kısmına. Bu kısımda balans ayarı ve makineyi bağlamak. Şimdi içerisinden üç tane vida çıkıyor. Biz bu vidaların sanırsam iki tanesini kullanacağız. Bir tanesini bu aparatı kameranın altına takmak için kullanacağız. Tavsiye ediyorum, kesinlikle bir tornavida kullanırsanız daha sağlam ve stabil olur. Benim size tavsiyem. Ürünü böyle bağladıktan sonra sıkıyoruz. Evet. Şimdi de bu aparatı bağlayacağız. Bu aparatın da bir tarafında lens yazısı var. Yani bu taraf lensin olduğu tarafa gelecek şekilde bağlıyoruz. Şimdi bir vida daha alıyoruz içinden. Ve bunun üzerinde iki tane kısım var. Bir e, light diyor, bir de heavy diyor. Yani ağır ya da hafif makineye göre buradan ayarı belirleyebiliyorsunuz. Tabii ki biz şu an ağır kısmına takacağız. Light kısmında işte telefon ve vesaire şeyleri takabiliyorsunuz. Şu an bunun bulunduğu yere de ilk vidaya bu şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra ve istediğimiz gibi durduktan sonra şimdi tekrardan tornavida yardımıyla sıkılaştıracağız. Evet. Şimdi ise son takmamız gereken lensin üzerine şu yıldıza benzeyen bir yıldıza benzeyen bir aparat var arkadaşlar. O aparat da bu. Bunu da lensi tutması için ön tarafına bağlayacağız. Hangi tarafa rahat giriyorsa o tarafı. Yani bu tarafı. Şimdi bunu da Bunu da o lens yazan kısmını oraya bağladıktan sonra bu şekilde şuradan üste doğru bastırarak sabitliyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an makine gimbal'a oturmak üzere. Makine gimbal'a oturmak üzere hazır. Evet, gimbal'ın e, gimbal'a start vermiyoruz ama e, bütün motorların olduğu kilitleri açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kilit ve motor pan motoru. Kilidini açtım. Bu gördüğünüz motor rol motoru arkadaşlar. Ve burası da tilt. üç akslı bir, bu arada size biraz bilgisini vereyim ben bu gimbal'ın. üç akslı bir gimbal arkadaşlar. iki kilo iki yüz gram kapasiteye sahip e, ve içerisinde üç dört tane modu var. Bu modlar sayesinde istediğiniz çekimleri yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle panı sabitleyebiliriz. Ben kendi taktiğimden bahsedeyim size, balansı nasıl yapıyorum. Panı sabitledik. Rolü de sabitleyebiliriz bu kısımda. Rolü de sabitledik. Şimdi cihaz gördüğünüz gibi kıpır kıpır burada oynuyor. Burayı gevşeterek, şu alt kısmını gevşeterek, gevşettikten sonra bir ileri geri ayarını yapacağız arkadaşlar. Yani o cihazın ortada sabit durması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu alttaki ayağı açıyoruz ve öncelikle cihazın ortada stabil durmasını sağlayacak şekilde, evet, cihaz gördüğünüz gibi böyle stabil durunca aşağıdan vidasını sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tiltte, yani şu gördüğünüz tilt, cihazın bu şekilde ortada durması gerekiyor. Bu şekilde kayıyor. Tilt'i de bu şekilde ayarlıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Bunun ortada sabit duracak şekilde gelene kadar duracak şekilde gelene kadar, mesela şu şekilde duracak şekilde gelene kadar, gelene kadar ayarlıyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi böyle durduktan sonra cihaz böyle de duruyor. Bakın böyle de durabiliyor. Tamam, bu tilt ayarı tilt ayarı tamamdır diyoruz. Bakıyorum böyle ortada duruyor mu? Duruyor. Şimdi geldik role. Rol kilidini açtıktan sonra makine kesin sağa ya da sola düşecek. Bakın sağa düştü. O zaman sağda ağırlık yüksek diyorum ve şu aşağıdan sıktığım kilidi bir saniye gevşetip makineyi sola kaydıracağım arkadaşlar. Bakın şimdi gevşetiyorum hafifçe. Makineyi sola kaydırdım. Yetmedi. Sola kaydırdım. Yetmedi. Sola kaydırdım. Yetmedi. Şimdi çok gitti. Biraz sağa. Biraz daha sağa. Ya bu ayarı da böyle yapacaksınız. Makine yine sağa kaçıyor. O yüzden sola ittiriyorum. Sola devam. Sola devam. Şimdi de sola kaydı. Demek ki bir diş alıyorum. Sağa kayıyor. İşte bu ayarı tam yapacağız arkadaşlar. Şu an tam. Gördünüz mü? Tam duruyor. Hemen vidalarımı sıkacağım.
Hemen vidalarımı sıkıyorum. Balansı çok zor arkadaşlar. Ben de zamanında çok uğraştım. O yüzden sizlere pratik olsun diye bilgisini veriyorum. Gördüğünüz gibi tilt tamam. Bakın duruyor. Roll de yaptıktan sonra bakıyoruz. Ortada. Şimdi kaldı en nalet olan şey pan. Şimdi panı açtık kilidini arkadaşlar. Pan ayarının nasıl olması lazım? Pan ayarının e, cihaz gimbal bu şekildeyken makineyi sağa yatırdığımızda bu şekilde sağa dönmemesi lazım. Ne yapıyoruz onun için? Pan kilidini açıyoruz arkadaşlar. Pan kilidini açıyoruz. Pan kilidini açtım. Şimdi buradan ileri geri yapıp denemeler yapacağım. Bir buçuğa getirdim ve şimdi bakıyorum. Evet. Çok yatırdıktan sonra döndü ama dönmeyebilir. Şimdi bir sola deniyorum. Solda sıkıntı yok. Sağda. Sağa biraz daha bir biraz daha yükseltiyorum. Tam bir buçuğa getirdim şu an. Şimdi sağa deniyorum. Evet. Bence oldu gibi. Çok sert girdim. Bir saniye. Bakıyorum. Yok, olmadı. Biraz daha hafif daha bir buçuktan çıktık. Şimdi bakıyorum bir tilt şey tam mı? Tilt ayarı. Evet. Şimdi yatırıyorum makineyi. Evet. Olmadı. Olmadı. Olmuyor. Ama şimdi oldu bence. Sağa doğru yatırıyorum makineyi yavaşça. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdiki etapta telefondan balans ayarlarını ve motorları stabilize etmek. Makineyi açıyoruz. Size doğru çevireyim. Şöyle. Evet. Şimdi makine ortada stabilken makineyi açıp telefona geçeceğiz. Evet. Buradan uzun basıyoruz açma kapama tuşuna. Ve makinamız açıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldi balans ayarını yapmaya. Uygulama olarak arkadaşlar D J I'ın Ronin uygulamasını kullanıyoruz ve Ronin uygulamasına girdiğimizde bizi şöyle bir arayüz karşılıyor. Burada balans ayarı var. Balans ayarına girip diyor ki cihazı on beş derece yatırın diyor. Cihazı on beş derece yatırıyoruz arkadaşlar ve balans ayarını yap diyoruz. Gördüğünüz gibi makine sol aşağıya kafayı indiriyor. Sağ yukarıya tekrar kafayı çıkaracak. Ve Allah'ın izniyle balans ayarımız olmuş olacak. Motorların şeyini yapayım. Balans ayarını yapayım. Hadi gelin şimdi performansına geçelim. Evet, performanstayız.
I belong, I belong to you.
I belong, I belong to you.
Do just what you want. You're the one I trust.
And I always be around when I need some loving, baby.
Let you down. Playing all my melodies.
Take me to your heart.
I belong, I belong to you.
Take me to your soul.
Playing all my melodies.
Evet arkadaşlar, Ronin S C de bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi video ayarlarını yaptık. Balans ayarlarını yaptık. Ufak bir görüntü gösterdik. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz kanalıma, kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden ilginiz ve alakanız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.